Dostlarım, umarım hepiniz iyisinizdir, enerjiksinizdir. Evet dostlarım, bugün sizden gelenler serisinin ilk videosundayız. Birinci videosundayız ve ilk oyunumuz GATESOFOLYMPUS binlikten geliyor. Ve başlangıç olarak bin beş yüz x var yerde, bin beş yüz elli x oldu be. Helal be, bu arkadaşa Max'ın kazandıracak herhalde bu. Dedeye bak ya. Olympus'un evladı. Severiz. Severiz bu adamı. Güzel güzel. Başlangıç olarak, başlangıç olarak çok güzel bir şey yaptı. bin beş yüz altmış yedi x ile başladı be. Güzel güzel. Burası, burası Max Win'e gidecek kanka. Belli zaten. Yani zorla Max Win'i verdirmeye çalışıyor herhalde. Bak görüyor musun? beş yüz x. Bak bize bunu yapmıyor işte. Bize bunu yapsa zaten hiçbir problemimiz olmayacak. Dede ile aramızda güzel bir ilişki olacak ama dede sağ olsun bunu yapmıyor bize. Max Win kanka, altmış bin T L. Tebrikler, güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz SweetBonanza binlikten geliyor. dört liralıktan oynanılmış. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış bu arkadaşa. Küçük de bir hatırlatma yapalım. Eğer bizleri ilk kez izleyen arkadaşımız varsa kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın dostlar. Çekilişler, etkinlikler, sürpriz hediyeler, sohbet, muhabbet ve çok daha fazlası için Telegram grubumuza hepinizi beklerim ve adam başlar başlamaz iki bin x'i indirdi ya. Amına koyayım ya. Tebrikler kanka. dört liraya yüz bin max win. Güle güle harca. Yani orada bir konuşma yapacağım. iki bin x'i indirdin ya. İnanılmaz ya. Bir sonraki oyunumuz GATESOFOLYMPUS binlikten geliyor. Bakalım bu arkadaşımıza beş liradan ne kadar kazanç sağlamış. Başlar başlamaz beş yüz x'te başladı. Ah be, keşke iki liradan daha fazla olsa. En azından beş yüz lirayı cukkaladı. beş yüz x'i cukkaladı. Çok güzel. Maviler geldi. Yüzük gelir mi burada? Çok güzel. Yüzük. Yüzük. Yüzük sınırda. Ah be. Orayı da çıkarsa zaten hiçbir problem olmayacak. İyi. En azından boş geç bak kanka. Şuralara boş geçmediğin sürece bir problem yok. Nice oğlum. Güzel. Şeylere touch touch. Touch lan touch. Oo kanka tamam, burayı aldı. Burayı aldı. Amına koyayım. Takla kazanca bak. Mükemmel bir takla kazancı. Çok güzel be. otuz sekiz bin. altı spini kaldı. Tamam, güzel güzel. Boş geçmiyor en azından.
Güzel. Kırmızılar gelir mi? Mavi geldi. Çok kırmızı. Kırmızı hariç her şey geldi ya. Kırmızı hariç her şey geldi ya. Nice nice. Bir altı bin daha buradan cukkaladı. Güzel. Maviler geldi mi? Mavi gelmiyor. Yüzük. Nice. İyi, iyi, iyi. En azından iki x'i de vardı burada.
Sensational.
Max win, max win, max win. beş liraya yetmiş beş bin lira. Tebrikler kankam. Güle güle harca. Ve bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza X Max'ten geliyor. iki bin liradan farmla, farmladığını söyledi arkadaş. iki bin liradan farmlamış. Bakalım ne kadar güzel bir kazanç sağlamış. Hadi bakalım. Çok güzel şeftali geldi. Bir uzatacağım mı burada? Muz gelir mi? Tamam, sekiz x güzel. Güzel amına koyayım. Morlar da geldi. Nice oğlum be. Üzümler de geldi. Mavi gelir mi? Kanka zaten burada bu adam vuracağını vurdu. Şuna bakıyorum. Vuracağını vurdu. iki yüz elli dört bin. Tertemiz. Tertemiz. Tamam. on iki bin de buradan. Ah be. Oraları kaçırdı. Tamam. Çok güzel. Muzlar gelir mi? Mor mu gelecek? Üzüm geldi. Mor. Mor. Heh, mor geldi. Karpuz ya da mavi. Çok güzel. Mavi. Maviyi de aldı. Güzel güzel. Kanka buradan da vurgunu yaptı. Tamam, bu arkadaş buradan alacağını aldı. Bu iki spinde alacağını aldı. Nice oğlum. üç yüz yetmiş sekiz bin de buradan cukkaladın. Helal lan sana. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi. Bayağı iyi. dört bin sekiz yüz de buradan. Hadi son, son vurgununu yap diyecektim ama bu kadarmış. altı yüz seksen yedi bin dört yüz kırk lira iki bin liraya göre. Tebrikler kankam, güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz Gate of Olympus'tan geliyor. yüz kırk liradan farmla farmlamış bu arkadaş. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış farmlarken. Ananı sikeyim, üç yüz elli de geldi. Çok güzel. Yoksa buraya beş yüz x, yüz x bir şey mi atacaksın? altı x geldi. Dede kaldırdı gene elini.
Vallahi güzel güzel kanka. Takla kazancı çok güzel. Nice oğlum be. sekiz x'i de bıraktı. Bayağı iyi. Farmlarken altmış dört bin yüz yetmiş altı lira. Farmlarken. Tebrikler kankam. Güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz SweetBonanza binlikten geliyor. iki liradan oynamış. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış. Güzel. Üzüm. Şeftaliyi uzattı mı burada? Uzattı. Öncekini duymadı herhalde. Şimdi uzattı. Morlar morlar. Ah be, mor da patlasaydı iyiydi. beş daha uzattı. Mavi. Mavi gelmedi. Tamam, çok güzel burası. Çok güzel burası. bir x aynen aynen yetmiş beşmiş. Amına koyayım, bin x de geldi buradan be. Tebrikler kankam. Tebrikler. Max win. Güle güle harca kankam. Bir sonraki oyunumuz Prenses'ten geliyor. Prenses Binlik'ten geliyor. Bu arada nereden oynadığımızı merak eden arkadaşlar varsa da videoların yorumlarında sabitli güvenilir giriş linkleri bulabilirsiniz. Diyelim kankam, oyuna geçelim.
Comet Blast. Lightspeed. Comet Blast.
Çok güzel, çok güzel be. bin x'i indirdi. Helal lan sana. Burada da güzel güzel kazanç almış. Burada da güzel kazanç alınmış. on bir bin sekiz yüz altı. iki buçuk liradan. Bence gayet gayet şık yani. Max Win'e Max Win'e doğru götürüyor bu zaten. Her spin boş geçmezse Max Win'e gider.
So bright.
Çok güzel.
Glorious.
İyi, iyi, iyi. Boş geçmiyor en azından.
Cosmic riches. Lightspeed.
Ah be, on beş x'i kaçırdı.
Congratulations.
Tebrikler kankam. iki buçuk liraya on dört bin lira. Güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz Gate of Olympus'tan geliyor. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış. Olympus'un evladı iki yüz elli lirayla başladı. iki yüz elli x, beş yüz x daha yedi yüz elli x ile başladı. Güzel güzel güzel. Başlangıç olarak mükemmel. Başlangıç olarak mükemmel. Yani bundan ötesi yok yani. yirmi liraya oynamış bakalım. Burası Max Win'e gider sanki.
Ananı sikeyim be. üç yüz elli x'i kaçırdı. beş yüz x'i kaçırdı lan. Oğlum boş geçme lan. He? He? Amına koyayım. Toplamda yedi yüz sekiz yüz x'i kaçırdı lan. Vay anasını sayın seyirciler. elli x'i yakaladı. yüz x'i yakaladı. Kum saati beş yüz x'i de burada yakaladı. Aman kaçırdıklarının hepsini yakaladı burada ya. Kaçırdıklarının hepsini burada yakaladı. Max win'i verdi kanka. Max win'i verdi kanka. yirmi T L'ye yüz bin T L. Nice oğlum. Bir sonraki oyunumuz Olympus'un çocuğundan geliyor. Olympus'un evladından geliyor. GATESOFOLYMPUS. on liradan oynanılmış ve amına koyayım daha, daha cümlem bitmedi, iki yüz elli x attı. Bu arada farmlarken almış. Tebrikler kankam, güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza'dan geliyor yine. Binlikten iki liradan oynanmış. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış. Küçük de bir hatırlatma yapalım. Eğer bizleri ilk kez izleyen arkadaşlarımız, dostlarımız varsa kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın dostlarım. Çekilişler, etkinlikler, sürpriz hediyeler, sohbet, muhabbet ve çok daha fazlası için de Telegram grubuma herkesi beklerim dostlarım. Nice, çok güzel. Güzel bir X verirsen buraya. Amına koyayım ya. Güzel bir X dedim, bin attı ya. Ben bunu kendimde de yapayım ya. Oynarken güzel bir X atlayayım, bin, bin atsın bana da. Nice oğlum. iki liraya iki liraya göre çok güzel. Çok güzel bir kazanç yani. Bir uzatma verir misin dostum? elli x kaçtı. Heh, burada yakaladı. Amına koyayım. İkinci kez elli x atıyor. bir liradan. Güzel güzel. iki liraya göre iki liradan on iki bin dört yüz yirmi sekiz lira. Tebrikler kankam. Güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz GATESOFOLYMPUS binlikten geliyor. altmış liralıktan geliyor. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış bu arkadaşımıza. Güzel başlangıç be. yirmi dört x ananı sikeyim. beş, beş yüz beş yüz bin x var lan yerde. Konuşamadım ya. Nice oğlum be. Güzel güzel ödeme almışsındır sen buradan. Sen buradan Max'a da gitmişsindir. Max'a da gitmişsindir. Vallahi çok güzel. Çok mükemmel.
Sensational.
Vallahi her defasında bin otuz altı bin otuz altı x alacak ya. İnanılmaz ya.
Boş geçme lan. Boş geçme. Nice oğlum. Güzel on x, on x. Gene bin kırk altı ile çarpılacak. Lan ballısın yemin ediyorum var ya, ballısın ballısın. Çok güzel. En azından boş geçmedi. Bak en azından boş geçmedi. Ya en kötüsü yirmi dört liradan yirmi beş bin lira para kazanıyorsun. İyi lan iyi. Boş geçmiyor en azından. Ah be, kırk beş x kaçtı. Tamam çok güzel. Sarı gelir mi? Sarı geldi. Kum saati. Nice oğlum, iki yüz elli x indirdi. Kum saati indir. Bir tane kum saati indir amına koyayım. beş yüz daha indirdi ya. Vay arkadaş ya. Yo yo, buna, buna maksimum verecek kanka. Buna, buna net maksimum verir. Hadi oğlum. Boş geçme max win. Tamam, net aldı. Net aldı. Net aldı. Net aldı. Tamam oğlum, patlamana gerek yok. Vay amına koyayım, hala atıyor ya. Aa, oğlum atma at. Amına koyayım bin x at. La oğlum biz havada ararken bu x'leri, bu x'leri havada ararken sen var ya boş beleş atıyorsun ya. Zaten almış adam max win lan. Vay amına koyayım bin lira attı. Ananı sikim böyle oyunun. Olympus'un evladı ya. Olympus'un evladı ya. dört bin, dört bin üç yüz doksan bir x ya. Zaten adam almıştı ya. Sen niye iki bin x atıyorsun? Başkasının rızkına giriyorsun ya. Tebrikler kankam. Güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza'dan on sekiz liralıktan geliyor. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış bu arkadaşımıza. Güzel. İyi. Başlangıç olarak güzel. Karpuz, şeftali, karpuz. Tamam güzel. Karpuz burada geldi. Morlar geldi. Güzel bir X at buraya. İyi, kötü değil. Kötünün iyisi. elli x var lan. Ana. elli x kaçtı lan. Nice oğlum. Kalpler gelse var ya ortalığın amına koyacak da. Kalpler gelmiyor. Ananı sikim, kalp geldi. <laughs> Amına kodumun oyunu. Başka bir şey söyleseydim o olacakmış ya. İnanılmaz ya. on dokuz bin dokuz yüz on beş lira. Tebrikler kankam, güle güle harca.
Bir sonraki oyunumuz Merlin of Berlin. Öyle miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Aman koyayım. Değişik değişik isimler ya. Bakalım dört liradan ne kadar kazanç sağlar. Bir daha mı çevirecek? Vay amına koyayım. Riska. Lan kırmızı. Amına amına. Son anda yeşil. Herhalde alırsın buradan. Heh, aldı. Power of Merlin'miş. Değişik değişik isimler ya. on sekiz tane free spin. Hadi bakalım. Oo, üste, üste şey de geldi. Wild de geldi. Vay amına koyayım. Tamam, çok güzel.
Darkness repealed.
Güzel başlangıç. Bıçaklar. Ortaya bir bıçak at. Nice oğlum be. En başa bir bıçak atar mısın çocuk adam? Vallahi attı. Aman koyayım. Zaten burada vurdu vuracağını.
Night sparkle.
Onlar onlar. Evet. Boy kuzu. Vay amına koyayım. Ne kadar güzel patladı lan. Ne güzel patladı lan.
Illuminate the mind.
A A. Ortaya bir A. İkinci satıra bir A. Lan ah be. A da gelseydi var ya güzel kazanç olurdu ha. En azından bin daha artardı. Bet kısmı birazcık düşük olduğu için.
Electric place.
Daha ödeme yapıyor musun? Ay be. Ben daha ödeme yapar diye düşünüyordum. Hı. Ama tabii çok boş geçiyorsun ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun herhalde ilk spindeki oyun herhalde.
Lightning strike.
Yani ilk spinde vermiş olduğu para. Başka kazanamayacak herhalde. Böyle gider. Hala kötü gidiyor. Tuşum takılı kaldı. Heh.
Darkness repealed.
Vay arkadaş, vay arkadaş. Bu adam ilkinde aldı alacağını. Sonrakilere bak, çöp. Yani bu adam yirmi bin lira, yirmi bin lira almamış olsaydı şu anda bin altı yüz artık devamında ne kadarsa kazanıp çıkıp gitmişti yani. İşte bu oyunda kanka, bu oyunda böyle bir şey, anladın mı? Bir kere vermiyor. Ama verdi mi de tam veriyor yani. Verdi mi de hakkını veriyor yani. Vermeyince de uzun zamandır vermiyor. Baksana. İlk turda halletti bütün işlemini.
Illuminate the mind.
<laughs> Güzel kanka, güzel. Ya en azından şöyle düşün. dört liraya yirmi iki bin liraya yakın bir para aldın. Güzel, tebrikler kankam. Güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza'dan geliyor yine. Sweet Bonanza binlikten iki liradan. Bakalım ne kadar kazanç sağlamış. Çok güzel. Şeftali. Ah be, şeftali sınırda kaldı. Tamam. Boş geçme. Boş geçme. Heh, boş geçme. Böyle boş geçme. Nice oğlum. Ya bir de X atsan çok güzel olacak da X atmıyorsun. At bir buraya bin. Bak buraya çok güzel yakışır ha. Amına koyayım, atmıyor. At lan buraya. Ananı sikim geldi. Vallahi geldi. bin x. Tebrikler kankam. Güle güle harca. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arkadaşımızı da tebrik ederiz. Güle güle harcasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol şans, bol kazançlar, sevgilerle hoşça kalın.